Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün Takstar Shotgun mikrofonumuzun incelemesini yapacağız. Bir önceki videomuzda zaten kutu açılışını yapmıştık. Ürünümüz burada. SGC 600 modeli. Bu ürünün SGC 598 modeli de mevcut. Ancak son çıkan modeli 600 olduğu için ben bunu tercih ettim. Ürün kameraya da bağlanabiliyor, telefonumuza da bağlanabiliyor. Buradaki kutu üzerindeki yazıları vesaire kutu açılışında zaten gösterdim. Onun için onlara değinmeyeceğim. Sadece 1,5 voltluk AA pille çalışıyor. Yani saat piliyle çalışıyor. Onun haricinde 100 saatten fazla çalışabiliyor. Burada yine kutu açılışında göstermiştim. Güvenlik bandına dikkat edin. Bizimkinin güvenlik bandı kapalıydı. Sorun yoktu. Cihazda da bir herhangi kırık çıkık olmadı zaten. Ürün Çin'den geldi. Ben bunu 750 TL'ye aldım. Şu şekilde kutunun içerisinde bir şey bulunmuyor. Bunu kenara alıyorum. Şu şekilde bir kullanma kılavuzu var. Bunu birazdan göstereceğim. Şöyle ürünün içerisinden bir tane splitter çıkıyor. Yani telefonumuza bağlamamız için ayırıcı kablomuz. Aynısı şu şekilde bende zaten vardı. Hatta bunun haricinde bir tane daha var. Ancak içerisinden çıkması iyi. Şöyle ürünümü alıyorum. Kutusunu da kenara uzaklaştırıyorum. Ürünümüzün kablosu kendisine sabit bir şekilde geliyor. Haricen bu şekilde takamıyorsunuz. Ancak şu şekilde uzaması vesaire de güzel, iyi olmuş. Şu şekilde ürünün filtresi çıkabiliyor, süngeri çıkabiliyor. Ürün zaten bildiğiniz üzere shotgun mikrofonlar ön kısımdan sesi alır. Yan kısımlardan da ve arka kısımlardan da daha az bir şekilde alır. Bizim mikrofonumuz süper kardiyolit, yani arka kısımdan da bir miktar sesi alabiliyor. Yani ürün bu şekilde durduğunda siz arka tarafından konuştuğunuzda da sesi az da olsa alabiliyor. Yanlardan zaten alabiliyor. En mükemmel şekilde tabii ki karşıdan sesimizi alıyor. Ürün tasarımı kesinlikle hoşuma gitti. Gerçekten güzel tasarlamışlar. Bu yan tarafında vesaire pil olabiliyor bazen. Bu yan kısmını uzun yapıp oraya pil yerleştirebiliyorlar veya bataryayı şarjda oluyorsa. Bununkini alt kısma gövdeye yerleştirmişler. Şok mantı da bu kısma koymuşlar. İşte titreme vesaire olmasın diye. Kameraya takmak için kare kısmı mevcut.
Aynı zamanda tripodumuz için de yine girişim mevcut. Şu şekilde mikrofonumuzun desibel ayarları, sesi biraz daha böyle azaltmak için diyeyim, low cut düğmesi, açma kapama düğmesi mevcut. 10 desibel, 0 desibel, eksi 10 desibel olarak ayarlayabiliyoruz. Artı 10 desibele çıkartıp eksi 10 desibele düşürebiliyoruz. Sesimizin ayarlamasını yapabiliyoruz. Haricen tekrardan bunu takacağım. Şu an sesim yaka mikrofonumdan geliyor. Bunu bağlayıp tekrar test edeceğiz. Haricen şöyle bir tane bunun da incelemesini yapmıştım. Küçük bir tane daha shotgun mikrofonum mevcut. Şöyle filtresini çıkarıp göstereceğim. Bu kardiyolit, yani arka taraftan sesi almıyor. Çok azalır, iyi bir şekilde almaz. Yanlardan alabiliyor ve karşıdan direkt olarak alabiliyor. Bu mikrofon çok basit bir mikrofon. Kaliteli bir mikrofon değil. Bununla zaten karşılaştırılamaz. Ancak bunun da sesini yine de koyacağım. Aynı zamanda telefonumun, kameramın sesleri nasıl geliyor? İkisine de bakacağız. Bununla karşılaştıracağız. Gördüğünüz üzere filtresindeki yazılar vesaire çok hoşuma gitti. Kutu açılışında da söylemiştim. Filtresi vesaire böyle ucuz gibi durmuyor. Şöyle içerisine ben pili zaten kutu açılışında koymuştum. Gördüğünüz üzere şu şekilde 1,5 amperlik, pardon 1,5 voltluk pilimiz. İçine şu şekilde düz bir şekilde koyuyorum. Düz şekli arkaya geliyor. Bu iki tarafında böyle basma kısımları mevcut. Pil göstergemiz zaten burada. Yani gösterge derken seviyesini göstermiyor. Sadece işaret olarak koymuşlar. Burada on off kısmından açıyorum. Gördüğünüz üzere üst kısmında yeşil ışığımız zaten yandı. Şu an mikrofonumuz çalışmaya hazır. Tekrar kapatıyorum. Mikrofonumu kameramın üst kısmına bağlayacağım. Yaka mikrofonumu çıkartacağım ve bu mikrofonumdan konuşmaya başlayacağım. Haricen mikrofonumuzun işte 10 desibel, 0 desibel, eksi 10 desibel ve low cut kısımlarını deneyeceğiz. Haricen zaten açık alanda bunun yine testlerini yapacağım. Şu şekilde telefonumuza bağlayamayız. Kameramıza bağlayabiliriz.
Bunu telefonumuza bağlamak için kullanacağız. Aynı zamanda yine çekim yaparken sesimizi duyabilmek istiyorsak buradaki ayırıcıdan kulaklık kısmını kullanabiliriz. Kulaklığı takıp kayıt yaparken kulağımızdaki kulaklıkla sesimizin nasıl geldiğini dinleyebiliriz. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Bazı shotgun mikrofonlarda bunu gövdeye koyuyorlar girişi. Bunu splitter kullanarak yapmış oluyoruz biz. Şimdi shotgun mikrofonumuzun sesine geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi shotgun mikrofonundan duyuyorsunuz. Takstar'ın SGC-600 modeli shotgun mikrofondan sesim geliyor şu an. Mikrofonum aşağı yukarı 1 metre mesafede bana uzaklık olarak ve tam karşımda konumlanmış durumda. Hatta şu şekilde konumlanmış durumda. Mikrofonun yandan, arkadan seslerini de tabii ki test edeceğim. Ancak açık alanda bunu test etmek istiyorum. Hareketli bir şekilde test etmek istiyorum. Rüzgar testi, mesafe testi, arkadan, yandan, önden sesleri nasıl konumlandırıyor, bize göre sesleri nasıl alıyor? Bunları açık alanda test etmek istiyorum. Sadece şimdi hızlıca 0 desibelde ürün low cut kapalı. Şu şekilde ürünün zaten kullanma kılavuzunu söylememe gerek yok. Bir kısmı Çince, bir kısmı da İngilizce. Başka bir dilde koymamışlar. Şöyle İngilizce kısmını göstereceğim. En azından İngilizce kısmı anlaşılabilir. Çince kısmından zaten bir şey anlayamıyoruz. Şu şekilde İngilizce kısmında ürünün burada özelliklerinden vesaire bahsetmiş. İşte telefonumuza bağlayabiliriz, kameramıza bağlayabiliriz gibi şeyler yazmış. Low cut özelliğinden bahsetmiş. Pilimiz azaldığında kırmızı yanar diye bize belirtmiş. Kameramızın, shotgun mikrofonumuzun ışığı. Tripoda bağlayabiliriz. İşte telefon üzerine, kamera üzerine herhangi bir şekilde bağlamamızda sorun yok. Bunun şemasını burada bize göstermiş. Aynı zamanda mikrofonumuzun splitterinden, ayırıcısından kulaklık bağlayabiliriz. Bunu söylemiş. Burada specification'da grafiğimizi eklemiş. Aynı zamanda burada süper kardiyolit Bahsettiğim şekilde sesi önden alıyor, yanlardan alıyor. En iyi şekilde önden alıyor. Arkadan da bir miktar sesimizi alabiliyor. Buradaki şemada, grafikte görebiliyoruz. Burada yine özelliklerinden bahsetmiş, hertz değerlerinden vesaire bahsetmiş. Ben burada hepsini okumayacağım. Anlayabileceklerimizi okuyacağım. 75 gram bir ağırlığa sahip, batarya hariç diye düşünüyorum. Batarya da 10 gram civarlarında aşağı yukarı geliyor. 9, 10, 11 pilin kalitesine göre. 100 saatten fazla çalışabiliyor tek bir pille. Onun haricinde zaten standart saat pili olduğunu söylemiştim. 1,5 voltluk AA pil. Ses kalitesi eksi 25 desibele kadar gidebiliyor. Bu çok çok iyi bizim için. Onun haricinde artı 10 desibel artırabiliyoruz sesimizin gitmediği yerlerde. Tabii ki dış sesleri de bir miktar artırmış oluyoruz ama sesimizin gitmesi için artı 10 desibele ihtiyaç duyduğumuz zaman onu artırabiliyoruz. Veya çok çok sesli bir ortamdayız. Low cut da bizim sesimizi bastıramıyor. İşte dış sesleri vesaire bastıramıyor. O zaman da eksi 10 desibele çekebiliyoruz. Ürün zaten süper kardiyoid. Onu söylemiştim. Onun haricinde burada tekrardan ürün özellikleri kısmında vesaire bir şey bulunmuyor. 3,5 mm girişe sahip. Zaten bunu söylemiştik. LED ışığını vesaire hepsini burada bahsetmiş. DSLR kameramızın üzerine takabiliriz vesaire vesaire diye bahsetmiş. Pilin yönünden bahsetmiş. Şurada nasıl takılabileceğini. Burada yine şema üzerinde nasıl kullanabileceğimizi monte şekillerinden bahsetmiş. Burada da hertz değerlerinden bahsetmiş. Low cut fonksiyonundan bahsetmiş. 200 Hz değere kadar inebildiğinden bahsetmiş. Onun haricinde başka da ihtiyacımız olan bir bilgi bulunmuyor. Zaten hepsini söylemiş olduk. Ürünün boyutlarından bahsetmiş. Bunlara ihtiyacımız yok. Ama yine de 15 santim ürünün tamamı. Sadece mikrofon kısmı, bu gördüğümüz ince kısım 11 santimden oluşuyor. Diğer tamamı 15.7 santim. İşte geriye kalan şeylere zaten ihtiyacımız yok. Burada başka bir bilgi veriyor mu diye hızlıca bakıyorum. Başka da herhangi bir bilgimiz yok. Yine burada zaten göstermiştim, telefona kulaklıkla beraber splitter kullanarak bağlama şeklini göstermiş bu aşağıdaki kısımda. Bunu kapatıyorum. Kullanma kılavuzuyla işimiz bitmiştir. Ürünü Artı 10 desibele geçireceğim. Bunların detaylı testlerini zaten açık alanda yapacağız ama hızlıca bir artı 10 desibel, eksi 10 desibel low cut deneyeceğim. Açık alan testlerinde hepsini tek tek low cut'la beraber deneyeceğim. Mesela eksi 10 desibel artı low cut, artı 10 desibel artı low cut, 0 desibel artı low cut, hepsini denemiş olacağız. Kullanma kılavuzunu kenara alıyorum. Artı 10 desibele geçiyorum. Evet, ürünün şu an değerleri artı 10 desibel seviyesinde. Sesimi artı 10 desibel fazla duyuyorsunuz. Belki dıştaki sesleri de alıyordur. Şu an aslında sessiz bir ortamdayım ama yine de çevredeki sesleri duyabiliriz. Benim sesimi artırdığı kadar tabii ki çevredeki sesleri de artırmış oluyor. Tekrardan bir eksi 10 desibel seviyesine çekelim. Tabii ki çok fark edecektir. Siz bunu eksi 20 desibel olarak algılayacaksınız. Çünkü 0 desibelden artı 10'a çıktık. Artı 10'dan tekrar eksi 10 desibele düştüğümüzde bunu detaylı bir şekilde fark etmiş olacağız. Evet, şu an mikrofonumu eksi 10 desibel seviyesine aldım. Sesimi eksi 10 desibel şeklinde daha az duyuyorsunuz. Çok aşırı gürültülü ortamlarda sesimizi bir miktar bastırmak istiyorsak, daha doğrusu dış sesleri bastırmak istiyorsak eksi 10 desibele alabiliriz. Low cut yetersiz kalıyorsa veya eksi 10 desibelde noise dediğimiz işte farklı dış sesler, dip sesler vesaire fazla oluyorsa eksi 10 desibele çekebiliriz. Shotgun mikrofonumuzun ayarlarından bunu yapabiliriz. Bu da güzel bir özellik. Bazı shotgun mikrofonlarda bulunmuyor. Sadece açma kapama tuşu bulunuyor. Onun haricinde low cut işte veya desibel ayarlamaları bulunmuyor. Bu da gerçekten iyi bir şey. Şu an shotgun mikrofonum benden 1 metre, hatta belki daha fazla uzaklıkta. Sesim nasıl gidiyor bilmiyorum. Ben de kayıttan sonra izleyeceğim. Umarım iyidir. Çünkü aşağı yukarı belki 20 video olmuştur. Takstar'la ilgili izlediğim videolar. Hepsinde Rode, Deity, Boya, Ulanzi gibi kendini kanıtlamış profesyonel işlerde kullanılan kameralarla karşılaştırmalarını gördüm. Hem de pahalı 300 dolar gibi pahalı markalarla. Bu ürün yurt dışında 30 dolar civarlarına satılıyor. İşte 25 sterlin, 28 sterlin, 30 dolar, 30 euro ülkelere göre bu şekilde satılıyor ve 300-400 dolarlık mikrofonlarla karşılaştırılıyor. Rode'un mesela orta sınıfın daha üst kalite olan mikrofonlarıyla karşılaştırılıyor ve gerçekten çok iyi performans gösteriyor.
Profesyonel olarak stüdyoda kayıt alan kişileri de şaşırtıyor. Bunun için tercih etmek istedim. Aslında bunun bir üst seviyelerini de alabilirdim. Rode'un işte veya Boya'nın, Ulanzi'nin shotgun mikrofonlarını da tercih edebilirdim. Ama aynı kalitede fiyat performans olarak iyi bir mikrofon olduğunu düşündüğüm Takstar'ı tercih etmek istedim. Aslında denemek de istedim, deneyimlemek istedim. Ses kalitesini vesaire test etmek istedim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şu an sesim düşük geliyordur. Çünkü -10 desibeldeyim. Tekrardan 0 desibele geçelim. Evet, şu an tekrardan 0 desibele çektim ürünümün ayarlarını ve tekrardan low cut ayarını yapacağım. Low cut alacağım. Ayrıca açık alanda zaten söylemiştim. Desibel değerleriyle low cut değerlerini birleştireceğim. Bunu şimdi yapmayacağım çünkü sesli bir ortamda değilim zaten. Desibeli fazla artırdığımda veya düşürdüğümde aşırı bir değişiklik olmaz. Çünkü çok sesli bir ortamda olmadığım için desibeli artı 10 aldığımda bile aşırı bir değişiklik olmuyor. Bir tık benim sesimi fazla duyuyorsunuz. Zaten programda, editlerde, işte render alırken vesaire hiçbir şekilde mikrofonun sesiyle oynamayacağım. Sadece işte <clears throat> şu mikrofonumu bağlayacağım. Bununla da bir ses kaydı yapacağım. Zaten yaka mikrofonumu görmüştünüz. Bu Takstar yaka mikrofonum ve kameramın ses kalitesini aslında bir nevi Takstar'la bu üçünü karşılaştırmış olacağız. Şimdi low cut'a alalım. -10'dan çıkarttık. 0 desibel seviyesinde. İkisini bir yaparsak low cut'ta 0 desibeli çok az gelir sesimiz. Çünkü ikisi de aynı anda bastırmış olacak. Bunu açık alanda denesek daha iyi olur. Yaptım. Sesim bir miktar bastırılmıştır diye düşünüyorum. Tabii ki bunu kayıttan sonra anlarız. Takstar mikrofonun low cut'ı da gerçekten iyi diye düşünüyorum. İzlediğim videolardan böyle bir izlenim aldım. Çünkü izleyen veya işte inceleyen, yorum yapan profesyonel insanlar Takstar'ın özelliklerini beğeniyor, tasarımını vesaire beğeniyor. Ayrıca mikrofon söylediğim gibi fiyat performans ürünü bir mikrofon. Karşılaştırıldığı sınıflar çok yüksek. 10 kat daha pahalı mikrofonlarla karşılaştırılıyor. 300 dolar gibi seviyelerde olan mikrofonlarla karşılaştırılıyor. Gerçekten iyi performans gösteriyor. Onun için de tercih ettim aslında. Bu şekilde tekrardan low cut'ı keseceğim.
Şu an low cut'ı kestim. 0 desibel seviyesinde low cut kullanmıyorum. Sesimi şu an normal şekilde 1 metreden fazla bir mesafeden alıyorsunuz. Mikrofonumu çıkartacağım. Takstar shotgun mikrofonumu, bu markasız basit shotgun mikrofonumu takacağım. Filtresi üzerinde, tam karşıdan sesimi alacak. Aynı mesafeden alacak. Ses yükseltmesi yapmayacağım montaj esnasında. O aşamada ses nasıl geliyorsa öyle direkt size yayına vereceğim, videoya koyacağım. Çok az gelecek sesim biliyorum ama deneyelim, görelim. Evet, şu an markasız basit shotgun mikrofonumu taktım kamerama. Takstar'ım burada. Yaka mikrofonum takılı değil. Kameramdan gelmiyor ses. Söylediğim gibi basit shotgun mikrofonumdan geliyor. Aynı mesafede Takstar'la aynı yere taktım. Şu an sesim çok çok az geliyordur. Eğer ki çok kötü geliyorsa altyazı ekleyeceğim veya sonradan dublaj yaparım belki de. Harici ses ekleyebilirim. Şu an nasıl geliyor sesim bilmiyorum. Yakından ses kalitesi iyi aslında o mikrofonun. Şu an sesimi aldığınız mikrofonun, ama uzaktan tabii ki de basit bir mikrofon olduğu için çok çok düşük seviyelerde alıyor sesimi. Onu da işte desibel ayarları, low cut ayarları vesaire bulunmuyor. Pilsiz bir versiyon. Gücünü telefondan alıyor. 3.5 mm'lik jack'tan sesi alabiliyor. Bakalım Takstar'a göre performansı nasıl? Tabii ki yanından geçemez ama karşılaştırmış olalım diye düşündüm. Bu videonun içerisinde böyle 30-40 saniyelik bir şekilde yer almış olur. Onu çıkartacağım. Kameramın mikrofonuna bakacağız. Evet, şu an sesimi kameramın mikrofonundan alıyorsunuz. Takstar shotgun mikrofonum burada. Diğer basit shotgun mikrofonum burada. Ulanzi'nin yaka mikrofonu da yanımda. Zaten vericisi burada. Sesimi kameramın mikrofonundan alıyorsunuz. Aynı mesafede bunları bağladığım yerde sesim çok kötü gelmeyecektir. Kameramın mikrofonu nispeten kalitelidir. Ancak bunlarla karşılaştırmak istedim. Bu ürünlerin de ikisinin videosu ayrı ayrı var zaten. Bunun da videosunun performansını bu video harici izlemek isteyen arkadaşlar varsa kanalda videosu mevcut. Ulanzi J12 diye aratırsanız bu da yayıncı vlog mikrofonu seti diye aratabilirsiniz. Bu şekilde tekrardan yaka mikrofonumu bağlayacağım. Videonun bitişine geçelim.
Evet, şu an tekrardan yaka mikrofonumu taktım. Ulanzi J12 yaka mikrofonuma geçtim. Takstar'ın performansını görmüş olduk. Tabii ki açık alandaki testleri ayrıyeten yapacağım. Ancak burada basit bir shotgun mikrofona göre performansı nasıl, yaka mikrofonuna göre performansı nasıl? Tabii ki bunlar aynı klasmanda değil. Yaka mikrofonu sesi uzaktan almıyor, yakından alıyor. Shotgun mikrofonun görevi farklı. Bunun da zaten fiyatına göre görevi farklı olmuş oluyor. Kamera mikrofonumun da görevi farklı olmuş oluyor. Ancak yine de bunun tanıtımını yaparken, incelemesini yaparken kısa kısa da onlara değinmek istedim. Bu şekilde Takstar'ın SGC 600 model shotgun mikrofonunu incelemek istedim. Ürünü söylediğim gibi Çin'den aldım. Kutu açılışında gerçi söylemiştim ama ürünün kutusu burada. 750 TL'ye aldım ben. Vergisi vesaire hepsi ürünü satın alırken ödeniyor. Kargosu yoktu zaten. Kargosu olursa da orada ödüyorsunuz. Gerçi bunun 10 TL kargosu vardı. Ulanzi'nin yoktu. Onu da ödüyorsunuz. Ayrıyeten rüzgar için dead cat almadım. Bu tüylü ses kesicilerden almadım. İhtiyaç duymadım şu an. Daha sonra rüzgarlı alanlarda, açık alanlarda fazlaca çekim yaparsam almayı düşünüyorum. Bu şekilde videonun da sonuna gelmiş olduk aslında. Açık alan testlerinde görüşürüz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduysa bu ürün incelemesi, size bir fikir verdiyse ve bize destek olmak isterseniz, kanalımızın büyümesine yardımcı olmak isterseniz, beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok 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 seviniriz. Aynı zamanda bu ürünle olsun, diğer ürün incelemelerimiz veya sorun çözümlerimiz, aynı zamanda YouTube eğitim videolarımız hakkında yorumlarınız, sorularınız olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz, bize sorabilirsiniz. Soruları gördüğüm anda cevaplamaya çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.